Nihat amcanın yaptığı tasarruflarla da aldığı 100 gram altını bulunmaktadır. O zaman dinen zengin sayılıyor. Dinen zengin sayılması için 80 gram altının olması gerekiyor. Temel ihtiyaçlarını karşılayan ve nisap miktarı malı bulunan Nihat amca zekatını tamamlamış ve ihtiyaç sahiplerine vermiştir. Yani zekat görevini yerine getirmiştir. Peki 100 gram altın olan bir amcanın ne kadar zekat vermesi gerekir? Bunu soruyor. Bu işte nisap miktarına falan araştırılması gerekiyor. Bu aslında bilgi sorusu. 2,5 gram altın zekat vermesi gerekiyor gençler. Zekat ibadetini yerine getirmek için bazı şartlar aranır. Bunlardan biri değildir. Temel ihtiyaçlarını karşılayacak konumda bulunması. Evet, temel ihtiyaçlarını karşılarsan sonra elinde bir para kalır. Bu para 80 gram altını kadardır. O zaman zengin sayılırsın. Ama sen temel ihtiyaçlarını karşılamadan kendin açken başkasına yardım etmeye çalışırsan bu olmaz. İlk önce kendi karnını ve çocuklarının karnını, çoluğun çocuğunun karnını, işte babanız, anneniz doyurması lazım. O yüzden bunu aldım. Sonra diyor ki nisap miktarı bir mala ulaşması. Nisap miktarı mala ulaşmak ne demek? Dinen zengin sayılmak. Yani temel ihtiyaçlarını karşılayıp üzerine para kalıyorsa, bu dinen çoksa, dinen 80 gram altın misal, bu nisap miktarına ulaşmış demektir. Bunu da aldım. Sonra elindeki malın üzerinden bir yıl geçmiş olması diyor. Yani tam havlı hevelan diyoruz aslında biz bu dinen. Bir yıl geçtikten sonra her ay her ay zekat vermek yerine senede bir kere verilir ve bu malın üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Bu da doğru. Bunu da aldım. Bir kişinin bir günlük yeme ihtiyacı olması. Gençler bir kişinin günlük yeme ihtiyacı kadar olması. Hayır, her şeyin zekatı farklıdır. Örneğin işte malın zekatı işte farklıdır. Toprakta ürettiğin zekat farklıdır. İşte balın zekatı bile farklıdır. Sulamayla mı, kanal suyuyla mı sulandı, yağmur suyuyla mı sulandı? Bunların zekatı bile birbirinden farklıdır. O yüzden cevabımız D seçeneği. Sadaka, Müslümanın Allah'a duyduğu sevgiden kaynaklanan bir ibadettir. Bazen yarım bir hurma bile Allah katında Uhud Dağı kadar büyük bir sadaka olur. Birine yol tarif etmek. Bakın ne kadar güzel. Kalemimi aldım. Birine yol tarif etmek, yaşlı birine yardım etmek, hatta hayvanlara su vermek bile sadakadır. Sadaka Müslümanın hayatta bakış açısıdır. Sadaka o her fırsatta Allah'a verdiği sözü hatırladığını göstermek için iyilik yapar. Yani amaç nedir? Allah rızası içindir.
Tamam mı? Asıl amacımız budur. Hangisi ulaşılamaz? Zenginlere özgü bir ibadettir. Hayır. Sen yaşlı birine yardım ettiğinde veya yol tarifi etmen gerektiğinde zengin olman şart mı? Hayır. Durumu iyi olmayan da bunu yapabilir. Cevap çıktı. Diğerlerine de bakalım. Allah'a olan sevginin yansımasıdır. Bir miktarı belli olmayan bir ibadettir. Evet. Her türlü iyiliği kapsayan bir ibadettir. Gülümsemenin bile sadaka olduğunu biliyor muydunuz? Gülümseme. O zaman herkes herkese gülümsesin gençler. Gülümsemek bile sadakadır. O zaman zenginlikle alakası yoktur. Cevabımız A seçeneği. Bu ayette sadaka ile ilgili hangisi çıkarılabilir? Sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenir. Ona değerli bir mükafat vardır. Bu kat kat ödeyecek olan kimdir? Allah Teala'dır. Allah Celle Celaluhu'dur. Tamam mı? Başkasından beklenmez. Buna göre hangisi çıkarılabilir? Sadaka, zekat bunlar neyle yapılan ibadetlerdir? Tamamen duygusal parayla yapılan, pardon. Mal ile yapılan, yani parayla yapılan ibadettir. Malı bereketlendirir Allah-u Teala tarafından. Buna biz B seçeneği diyoruz. Bazı ürünlere zekat verme oranları vardır. Bazı ürünlerin de aynıdır diyor. Buna göre 40'ta 1 oranında zekat verilmesi gerekir. Bunlardan hangisi değildir? Yani hangisi 40'ta 1 oranında verilmez diyor. Gümüşler, nakit para, menkul değerler, yani işte altındır vesairedir. Bunlar 40'ta 1 oranındadır. Madenlerin oranı farklıdır gençler. Bu tamamen bilgi sorusu, bilmekle alakalı. O yüzden cevabımız B seçeneği. Evet, diyor ki Yüce Allah'ın bize bahşettiği varlığımızın bir şükrü Ramazan ayında oruçluyken istemeden yaptığımız kusurlu davranışın bir özür olarak kişi başı günlük yiyecek miktarı kadar sadakanın bayram namazı vaktine kadar verilmesi gerekir. Şimdi Ramazan'da yapmamız gereken bazı durumlar vardır. Oruç tutmak gibi. Oruç tutmak sadece mideyi tutmak değildir. Atıyorum bilerek yemek yedim. Bunun da bir cezası vardır. Veya işte orucunu işte dedikodu yaparak bozdum. Bunun da bir cezası vardır dinen. Bununla da işte sadaka vermek vesaire içine girebilir. Bu sadaka sayesinde ihtiyaç sahipleri ve bayramda coşkusuna ortak edilmiş olur. Ya hiç tutamayanlar bunu verebilir. Yani hastalığı olanlar bu malı verebilir veya Ramazan'da vermek isteyebilir. Bunların hepsi içine girer. Diyor ki hangisi bu sadakaya girer? Fitre ve fıtır sadakası bayramda verilen sadaka. Sadaka-i cariye nedir biliyor musunuz? İşte köprü yaptırmak, ağaç dikmek, Okul yaptırmak, işte vakıflara yardım etmek, işte çeşme, sebil yaptırmak. Bunların hepsi sadaka-i cariye ya da ilmi senden sonra okuyacak, senden sonra ilerleyecek, senden sonra devam edecek insanlara bir ilim bırakmak da sadaka-i cariye arasına girer. Ama burada ondan bahsetmemiş. Cevap 1 ve 3 nerede var? Ceyhan. Allah faizi tüketir, faiz karışan malın bereketini giderir, sadakaları da bereketlendirir. Allah küfürde ve günahta ısrar eden hiç kimse sevmez. Faiz ne demek biliyorsunuz. İşte bankadan atıyorum 100 lira alıp bir borç alıyorsun ama geri 200 lira olarak ödüyorsun. Bu da faizdir ve bu dinen kesinlikle yasaktır, günahtır. Ama sadaka verirseniz, ihtiyaç sahiplerine yardım ederseniz senin malın bereketlenir. Ama faiz olarak faizi kullanır veya kullandırırsanız senin malın bereketi düşer diyor Bakara suresi 276. ayette. Buna göre hangisinde bu mesaj yer alır diyor. Bakalım. B seçeneğinde sadaka vermek malı eksiltmez. Tam tersi bereketlendirir diyor bakın ayette. O zaman cevap Bursa. Yoksula verilen sadaka bir sadaka, akrabaya verilen sadaka iki sadaka yerine geçer. Bir sadaka sevabı öteki de akrabayı koruyup gözetme sevabıdır. Yani akrabadan başlanılır. Yakınlar, aslında burada demek istediğini biliyor musun? Sadaka vermek yakınlardan başlanmak gerekir. Yakın çevre. En yakın çevremiz kimdir? Akrabalardan ihtiyaç sahibi olanlar. Buna göre hangisi tavsiye edilmektedir? C seçeneğine baktığımızda diyor ki yardımda akrabaya öncelik verilmesi gerektiği Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir veya hadis-i şeriflerde belirtilmiştir. Evet, cevabımız C seçeneği. Bu hadiste hangisi tavsiye edilmez? Veren el alan elden hayırlıdır. Yardım etmeye geçimi üstlendiğin kimselerden başla. Yani yakınlarından başla. Sadakanın hayırlısı ihtiyaç fazlası maldan verilendir. Yani kendi ihtiyacın olan değil, ihtiyacından fazla mal varsa onu vermen gerekir. Kim insanlardan bir şey istemezse Allah onu kimseye muhtaç etmez. Yani dilenme diyor. Allah sana bir şekilde malını bir şekilde gönderir diyor. Kim de tok gözlü olursa, yani aç gözlü olmazsa, kanaat getirirse, şükrederse Allah onu bir şekilde zengin kılar diyor. Aslında bir hadis-i şerifte birçok mesaj verilmiş değil mi? Bakalım, kendi ihtiyacı dışında maldan yardım yapmayı. Evet, ilk önce temel ihtiyaçlar önemlidir. Burada da bundan bahsetmiş. Yardım yapacak konuma ulaşmak. Evet, ilk önce zengin olmak gerekir. Başkalarına el açmamak. Kim de tok gözlü olursa, kimseden bir şey istemezse, yani dilenmezse Allah ona mutlaka yardım eder. Evet, yardımı gizli yapmak. Evet, burada doğru bir şey söylemiş ama hadis-i şerif de bundan bahsediyor mu? Hayır. O zaman cevabımız Denizli.
Bu hadisten yola çıkarak hangisi çıkarılabilir? Kim helal kazancından bir hurma kadar sadaka verirse ki Allah helalden başkasını kabul etmez. Allah o sadakayı kabul eder. Sonra da onu dağ gibi oluncaya kadar herhangi biriniz tayını büyüttüğü gibi sahibi de onu özenle büyütür. Yani sadaka vereni malı bereketlendirir, malından eksilmez diyor hadisi şerifte. Buna göre hangisi söylenebilir? Az da olsa sadaka vermek gerekir. Evet, sadaka vermenin güzelliğinden, az da olsa verilmesi gerektiğinden bahsetmiş. Sadaka malın artırmasından bahsetmiş. Evet, sadaka verme yakınlarından başlanır. Evet, ama hadis-i şerifte bahsedilmiyor. Cevabımız 1 ve 2. İslam dini yardımlaşma ve dayanışma ibadetlerinden biri de sadakadır. Buna göre hangisi söylenemez? Belli bir miktarı yoktur. Gülümsemek de bir sadakadır. 100 milyar bir yere para bağışlamak da bir sadakadır. Belli bir miktarı yoktur. Güzel davranışların hepsini kapsar. Namaz kılmak, işte yardım etmek, işte gülümsemek, para bağışlamak, işte dert dinlemek hepsi sadaka içerisine girer. Zenginlerin yapması gereken bir ibadettir. Hayır, zengin, yaşlı, işte çoluk, çocuk hepsi yapabilir gençler. Sadece zenginlerin yapması gereken ibadet zekattır. Bununla karıştırmıyoruz. Burada sadakayı sormuş. Yapılması için bir zaman sınırlaması yoktur. Ama zekatta var mıdır? Senede bir kere mutlaka yapılmalıdır. Cevabımız C seçeneği. Öldükten sonra yaşamak isterseniz ölmez bir eser bırakınız. Bu öldükten sonra senin ilmini devam ettirecek. Atıyorum işte geçmişteki İbn Sina işte bir tıbbi bir müdahaleyi buldu. Onun mu yaptığı müdahale hala atıyorum hastanelerde, atmıyorum gerçekten var. Kullanılıyor, uygulanıyor onun bıraktığı ilim. İşte bu ilim insanlardan sonra yayılması ve onun yazdığı kitaptan faydalanılıyor. Faydalı bir ilim bırakıyorsa biz buna faydalı ilim diyoruz. İlim bırakıyorsa veya kitap bırakıyorsa gençler, buna biz sadakayı cariye diyoruz. Aynı zamanda sebil yaptırmak, okul yaptırmak, ağaç dikmek, işte gölgelik yaptırmak, bunların hepsi sadakayı cariye içerisine girer. Senden sonra da devam edildiği için sadakayı cariyedir. Hatta öldükten sonra sevap point hala işlenmeye devam eder. Cevabımız A seçeneği.